Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda çok küçük ayrıntılardan bahsedeceğim size. Bizler hayallerimize tabii ki odaklanıp onu hissediyoruz. Onu şu an yaşıyormuş gibi yapıyoruz. Çoğunuz da aldığım geri bildirimlere istinaden bunu söylüyor. Çok iyi hissettim. Her şeyle yaşadım. Gözümü açtığımda olmuş gibi hissettim ama hayalim olmuyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Buradaki ince nokta şu. Gözlerinizi açtığınız an zihniniz sizi şu an içinde bulunduğunuz şart ve durumlarda tutuyor. Onu hatırlatıyor. Anlık istem dışı. Gözünüzü açtığınız an siz farkında dahi olmadan hayalimi yaşadım diyorsunuz ama bilinç dışı zihniniz öyle demiyor. Çünkü zihniniz devrede. Bir kere tamamen nötr olmanız gerekiyor. Bakın bütün en küçük ayrıntı bu. Önce huzur dediğimiz o alanda olmanız gerekir. Huzur ne demek? Huzurun anlamı hiçbir beklenti olmadan, hiçbir ihtiyaç hissetmeden anda var olma. Hepsi bu bakın. Anda var olma diyorum. Herhangi bir hayalinizi yaşamıyorsunuz burada. Huzur herhangi bir hayalinizi yaşamak değil veya istediğiniz bir şeye kavuşmak değil. Huzur anda var olma bilincidir. Varsınız, hepsi o. İşte en küçük bu ayrıntı aslında bütün bu mükemmelliğin en önemli parçası. Yani bu puzzle'ı tamamlayan bir parça. Huzur dediğimiz o alanda olmak zorundasınız. Çalışmalarınızı tabii ki ben buradan binlerce kişinin nasıl yaptığını bilemem. Ben sadece yolu gösteriyorum. O yol üzerinden herkes kendi içinde bulunduğu durum ve şartlar üzerinden bu çalışmaları yapıyor. O yüzden kimileri sonuç alıyor, kimileri sürekli çaba içinde ve o sonucu almak için daha da çabalıyor. Bu durumu daha da iteliyor, öteliyor ve e, belli bir zaman sonra zaten ümidiniz kırılıyor. Şimdi önemli nokta şu arkadaşlar, tekrar edeceğim. Çalışmaları yapamayan arkadaşlar için söylüyorum. Sonuca ulaşamayan arkadaşlar için diyelim ona. Çalışmaları bir süreliğine hayalleriniz üzerine odaklı yapmayın.
Hayaliniz üzerine yapmayın bu çalışmaları. Sadece huzuru hissetmek adına yapın. Aslında baktığınız zaman bu yoğunlaşmalar, meditasyonlar, kendi içine e, yönelmeler hepsi huzur için. Yani o nötr alana geçmek için yapılıyor. Ama biz ne yapıyoruz? Burada odağımızı, enerjimizi hayalimize yönlendiriyoruz ki onun bize hissettirdiği hisle şu anki durumumuzdan çıkalım. Ama bunu siz tamamen hayalinizin üzerine, mesela diyelim ki şöyle diyelim, huzursuzsunuz. Zaten bu çalışmaları genelde böyle hep dibe vurduğumuzda yaparız. Maalesef, maalesef. Çok iyi hissettiğinizde bu çalışmaları yapmıyorsunuz. Bunu biliyorum. Kendinizi mutlu, coşkulu, böyle enerjik hissettiğinizde bu çalışmalara ihtiyaç duymuyorsunuz. Ama ben de şunu söylüyorum. Tamam, ihtiyaç duymayabilirsiniz. Ama o var olma bilincini kalıcı kılmak için çalışmaları yapın arkadaşlar. Sadece huzur için. O yüzden bazen şükran meditasyonları yapın. Yani içinde bulunduğunuz, sahip olduğunuz her türlü değeri bir bir hatırlayın. Emin olun ki, bakın sonuca ulaşamayan arkadaşlar için söylüyorum. Sonuca ulaşan arkadaşlarımız için bir lafım yok. Onlar zaten e, yaptığı meditasyonlarda zaten söylediklerimi büyük ihtimalle hissediyorlardır. O huzur halini. Huzur halinde kaldığınız zaman enerji akış halindedir. Siz akıştasınızdır ve açılan kapılardan böyle hani tabiri caizse süzülerek geçersiniz. Ama öbür türlü siz tek bir şeye odaklandığınızda ve huzuru henüz tam olarak oluşturamadığınızda o kapılar açılmıyor. Çünkü sonsuz potansiyel olasılıklardan bahsediyoruz hep. Sonsuz potansiyel olasılıklardan siz tek birine odaklanıyorsunuz ve sizin şu anki durumunuz ve şart ve koşullar ona müsaade etmiyor. Çünkü çalışmayı artık belki de hani buranıza gelmiş durumda yapıyorsunuz. O zaman yapamayan arkadaşlarımız lütfen çalışmaları sadece huzur üzerine yapsınlar. Hiçbir e, hayal üzerine yapmayın bir süreliğine. Huzur içinde kalın. Huzur ne demek? Tamamen nötr olmak. Hiçbir ihtiyaç, hiçbir beklenti duymamak. Bunun üzerine yapın. Bu daha kolay olacaktır. Emin olun ki. Çünkü burada bir e, çaba yok. Burada bir şeye ulaşma. Çünkü burada bir çaba olduğunda, ulaşma isteği olduğunda ego da devreye giriyor. Farkında olmadan siz. Bu bir ilişkiler için çok aslında geçerli. Çünkü o kişi eğer size çok ilgi göstermiyorsa egonuz devreye giriyor. Kendiniz değersiz hissediyorsunuz. Değerli hissettirmek için elinizden geleni yapıyorsunuz. Bakın burada daha da bir direnç oluşuyor. Ee, parasal sıkıntılar çekiyorsanız Belki insanlar sizin başaramayacağınızı sürekli söyledikleri için onlara başarabileceğinizi göstermek için yapıyorsunuz. Burada da ego devreye giriyor. Siz fark etmeden. O yüzden burada hissetmek, çok istekli olmak önemli değil. Çünkü zihin, ego devrede ve ego sabırsızlık e, sever. Yani sizi belli sınırlar içinde hadi olsun, o sabırsızlanma ihtiyacı duymaya başlarsınız. Sabırsızım artık, hadi olsun, hadi olsun. Çünkü çok arkadaşımızla karşılaşıyorum. Böyle e, sürekli hani olmuyor, olmuyor diyen arkadaşlarımızla. Onun için böyle lafı dolandırıyorum gibi gözüküyor ama vurgulamak istiyorum size arkadaşlar. Yaptığınız çalışmalarda önce odağınız şu an ben huzurlu muyum? Bakın huzurun, bunu bir yere yazın lütfen. Huzurlu muyum eşittir, beklentim var mı eşittir, bir çabam var mı eşittir, bir ihtiyacım var mı? Eğer bu üçü yoksa huzurdasınız. Var olma bilincindesiniz. Akıştasınız. Size bu kadar ince ayrıntıları söylüyorum. Bakın. Ve huzur halindeyken siz bedeninizi dahi hissetmeyebilirsiniz. Uyuşmuş gibi hissedersiniz kendinizi. Çünkü bedenin direnci, bedenin bir beklentisi, bedenin herhangi bir çabası yok burada. Burada zihin tamamen devre dışı. Nötr alandasınız. Buraya geçmeden hayallerinize geçmeniz imkansız. O hayallerinizin önündeki kilitli kapı. Siz bu kilitli kapıyı henüz açmadan hayallerinizi yaşamaya çalışıyorsunuz ve yaşadığınızı hissediyorsunuz bakın. O anı hissedebilirsiniz. Ama olmamasının sebebini de ben size söylüyorum. Bu kapıyı açmadığınız için, o huzur haline girmediğiniz için, huzur halinden sonra hayalleriniz yavaş yavaş gerçekleşir. Bu söylediklerimi lütfen göz ardı etmeyin. E, belli bir rutininiz vardır, alışkanlığınız vardır bu çalışmalar üzerine. Ama bizim her zaman söylediğimiz en önde gelen bizim hayallerimizin gerçekleşmesi için ilk adım önce nötr olmamız, zihni devreden çıkarmamışmamız ve huzur dediğimiz o e, ortamı oluşturmamız kendi içimizde. Ondan sonra hayalleriniz çok çok daha hızlı, çok daha kolay gerçekleşir. Çünkü artık burada bir direnç yok.
Bunu tekrar tekrar değerlendirin derim. Bu huzur haline geçmek de belki bir düşünce kalıbı. Bunu da aşarsınız. Yani hemen huzur haline geçtim gibi düşünmeyin. Bunu da yavaş yavaş aşarsınız. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle.